Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Pudra renkli bir yazmamızın kenarına bugün güzel bir model çalışması yapacağız. Sadece tek renk kullanacağım. Ee, pudranın kenarına yapabileceğiniz, tek renkle yapabileceğiniz bir modelimiz olacak. Şimdi hemen sizlerle birlikte başlayalım. Bu ipleri kullananlar için ipimin numarası sekiz yüz arkadaşlar. Taban kısmının zürafalarını yaparak başlayalım. Evet hanımlar, ben birazcık şu ileriden başladım. Zürafalarımı yapıyorum. Burada ben yazmamın arka yüzüne doğru kıvırıyorum arkadaşlar. Merak edenler için söyleyeyim. Şöyle arka tarafıma doğru kıvırıyorum. Ve burayı gerdirerek e, tutmamız gerekiyor. Bu zürafalarımızın daha güzel durmasını sağlıyor. Gerdirdikten sonra bu noktadan batıyorum. Ve çift dolayarak taban zürafalarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bu model için şöyle çok büyük olmayan zürafalar hazırlıyorum. İğne oyası iğnesi elimdeki iğne arkadaşlar. Hangi iğneyle rahat ediyorsanız onunla yapabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde bu büyüklükte zürafalarımı hazırlayıp bitireceğim. Şimdi birazcık ilerleyeyim ben böyle. Ben yazmayı yaparken dediğim gibi arka yüzüne kıvırıyorum. Modeli başlarken de ön yüzünden başlıyorum. Bakın yazmamızın dibinde de kesinlikle delikler oluşmuyor arkadaşlar. Şimdi hemen e, bu zürafalarımı birazcık daha ilerleyeceğim. Hemen üst modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, taban kısımlarımın zürafalarını böyle hazırladım. Şimdi hemen şuradan ipimizi tutturarak başlayalım. İpimi tutturdum. Yandaki gözlememin içerisine geliyorum. Bunun içerisine hemen geri dönüş yapıyoruz. Şimdi buraya da üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Bakın üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi buradan şu yandaki gözlememe geliyorum. Bunu bir olarak kabul ediyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç.
Bu üçüncü yapmış olduğuma geri dönüyorum. Ve buraya tekrar üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Buraya geliyorum. Bunu bir olarak kabul ediyoruz. bir, iki ve üçüncü zürafamı yaptıktan sonra bunun içerisine gene geri dönüyorum. Gene üç tane pırpır yapacağım. üç. üç tane pırpırımı gene yaptım. Bir yandakine geliyoruz. Ve buradan tekrar aynı işlemleri yaparak devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Bu da üçüncü. Tekrar buna geri dönüyorum. Üçüncüye. Ve üç. Bu şekilde devam edip gideceğim. Burayı şöyle şuraya kadar ilerleyeyim ben arkadaşlar. Şimdi hemen üst sıramızın yapımına geçelim. Evet hanımlar, birinci katımızı tamamladık. Birinci katımı yaptım. Şimdi hemen şuradan ikinci katımızdan başlayalım. En soldaki gözlememe gelip ipimi tutturayım buradan. Şöyle sıkıca tutturduk. Şimdi yandaki gözlememin içerisine geliyorum. Buralardakiler fazla büyük olmayacak. Şöyle geldim. Bir yandakine de gene. Şimdi burada da şöyle geçerken çok büyük değil, çok küçük de değil ama şöyle bir köprümüz olacak arkadaşlar. Ama burası çok büyük olmayacak. Şöyle şu büyüklüklerde olacak. Bakın. Ve yandakine geçiyorum. Bu sırayı böyle üst sırasına zürafalar yaparak gideceğim.
Aramızı dediğim gibi şöyle şu kadar tutuyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Bakın gayet kolay ilerleyen bir model. Evet, böyle. Şöyle genişliğini iyice yakından göstereyim. Ben şöyle şuraya kadar geleyim arkadaşlar. Hemen bir üst katımıza geçelim. Evet, üzerinin zürafalarını hazırladım. Şimdi hemen bir üst sıramızı şuradan başlayalım yapmaya. Önce ipimi şuraya bir tutturuyorum. Daha sonra yandaki gözlememe geliyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki gözlememin içerisine batıyorum. Bu şekilde burada bir tane gözlemem oluştu. Bunun içerisine geri dönüş yapıyorum şimdi. Yukarıya doğru çıktım. Ve buraya üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Bakın. üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi şuradaki şu arada köprü olarak yapmış olduğumuz yer var ya, oraya geçiş yapıyoruz. Ve buradan aşağı iniyorum böyle. Bu şekilde aşağıya indim. Şimdi tekrar buradan şuraya geçiş yapıyorum. Ve bir tane gözlemeye geliyoruz. Burada bir tane gözlememiz oluşuyor. Buna gene tekrar geri dönüş yapacağım. Bakın geri dönüş yaptım. Şimdi buradan batıp üç tane pırpırımı buraya yapacağım. iki ve üç. İyice sıkılaştırıyorum şöyle.
Ve yandaki köprümün olduğu yere geçiş yapıyorum. Buralarda bu şekilde devam edip gidecek yani arkadaşlar. Buradan da şöyle şuraya atlıyorum. Bir tane gözlemem oluştu. Evet, şöyle kameraya bakayım derken bazen elimde yaptığım işi göremedim de. Şöyle üç tane pırpırımı oluşturuyorum. Bir yandaki köprümün içerisine geçiş yapıyorum. Bakın arkadaşlar, üst modelim de benim bu şekilde olacak. Şimdi hemen ben bunları böyle devam edip gideceğim. Dediğim gibi tek renk olacaktı zaten modelimizin tamamı bu şekilde yani. Şuralara kadar geleceğim ben. Geleyim. Üst tarafımızı tamamlanmış, bitmiş şekliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım inşallah. Evet hanımlar, en son haliyle bakın modelimizi bu şekilde tamamladım. Çok güzel bir model gerçekten. Hafif bir şekilde ütü yaptım arkadaşlar. Ütüyü çok kızdırmamıza gerek yok bu iplerde. Hafif bir şekilde ütüsünü yaptım. Burası ön tarafımız. Burası da şöyle yakından göstereyim. Arka tarafımız. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Çok zarif bir model gerçekten. Ee, beyaz yazmaların kenarında ya da namaz örtülerin kenarında da kullanabilirsiniz bu modeli. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Yani böyle e, kağıt gibi duran bir model. Öyle söyleyeyim ben size. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Farklı videolarda, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Beğeni yapan, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Destek veren herkese teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.